Hepinize merhabalar millet, M R G Spor kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray transfer haberlerimizi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Galatasaray'da Icardi ile ilgili yeni gelişmeler var. Kendisi biliyorsunuz Avrupa Ligi maçında yaşadığı sakatlığın ardından maalesef sezonu kapadı ve Galatasaray Icardi'nin yerine transfer harekatına resmen başladı sevgili seyircilerimiz. Sezon sonuna kadar takımı sırtlayabilecek, kiralık olarak kadrosuna katabilecek bir forvet arayışına giren Galatasaray şu anda Süper Lig'den birkaç oyuncuyla görüşmelere başladı. Onun yanı sıra Galatasaray'da Sanchez'e gelen teklifler de değerlendiriliyor. Galatasaray eğer Sanchez'i devre arasında otuz milyon ve üzerinde bir bonservis bedeline satarsa Atletico Madrid'in Griezmann'ı için bir resmi teklifte bulunabilirmiş. Aynı zamanda Galatasaray yönetimi resmi olarak Osimhen'i de transfer etmek için çalışmalara başladı. Osimhen'in bonservisini Galatasaray almak istiyor. Sizce alabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazıp abone olun lütfen.